Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün de sizinle KPSS sürecine dair bir konuşma yapacağım. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Lisans 2019 mezunuyum. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Sosyal Hizmetler 3. sınıf. Sizinle bu süreçte nasıl çalışıyorum, hangi kaynakları kullanıyorum ona dair bir paylaşımda bulunacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bazı arkadaşlar sahura kadar uyumayıp çalışmayı planlarken bazıları gündüz çalışmayı planlayabiliyor. Benim de Ramazan ayı için oluşturduğum farklı bir çalışma planım var. Videonun sonlarına doğru onu da sizinle paylaşacağım tekrardan arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bu yıl KPSS Temmuz'daydı, 26 Temmuz'daydı, daha sonra 6 Eylül'e alındı. 12 ve 13 Eylül'de de zaten İBF için alan sınavları var. Tabii ki bir sürü engelle karşılaşıyor olabiliriz ama hiçbir zaman bence gayretimizden vazgeçmeyelim. Arkadaşlar ben yapmış olduğum programda güne önce B grubu çalışarak başlıyorum. Neden? Çünkü zihnim daha böyle açıkken paragrafı daha iyi anlayabileceğimi düşündüğüm için mesela önce paragrafla başlıyorum. Günde 20 paragrafı çözmeden herhangi başka bir derste çalışmıyorum. İsterseniz bu zorlu KPSS sürecinde hangi kaynaklardan yararlanıyorum ve hangi çalışma planını uyguluyorum? Hadi hep beraber bakalım. Mesela sizler için önerebileceğim şöyle bir kitabım var. Ben bu kitabı kullanıyorum. Paragraf için aldım. Tamamı paragraf üzerine. Her gün bundan mutlaka 20 soruyu çözüp daha sonra diğer derslerime başlıyorum. Paragraf çözerken aynı zamanda da dershane kaynağı olan bu kitabı beraberinde götürüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkçe bölümünün sonunda iki tane de mantık sorusu var. Ben bunları daha iyi çözebilmek için yine dershane hocamızın bize verdiği çıkmış soruları da çözüyorum. Yani günde bir ya da iki tane de mantık sorusu çözerek geçiyorum. Evet, sıra geldi şimdi matematiğe. Ben matematikte arkadaşlar benim hocamın İlyas Güneş'in konu anlatımı videosunu dinliyorum. Konu anlatımını dinledikten sonra da arkadaşlar hem bu kitabı hem de yine dershane kaynağım olan bu kitaptan dilediğim konu sorularını çözüyorum. Sıra geldi coğrafyaya. Coğrafyadan yine kendi gitmiş olduğum dershanemden Turan Hoca'nın notları elimde. Bütün çıkmış sorulara yönelik olarak hazırlanmış bir not ve ben çok verimli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Konu anlatım olarak önce buna çalışıyorum. Daha sonra da soru bankalarını çözüyorum. İsterseniz soru bankalarını da gösterelim. Yine soru bankalarından biri dershane kaynağı. Arkadaşlar ben coğrafya için de böyle bir kaynak aldım. 5-6 tane soru bankasının aslında hepsi bir araya getirilmiş ve çözülmüş sorular şeklinde. Bir konuyu tekrar edip daha sonra bütün sorularını buradan çözerek ilerliyorum. Sıra geldi tarihe. Arkadaşlar yine tarihte Ramazan Yetkin Hoca'nın konu anlatımı videosunu dinliyorum. Daha sonra yine Ramazan Yetkin soru bankasını almıştım. Onu tamamlıyorum hemen dinlediğim konudan. Onları çözüyorum.
Aynı zamanda yine dershane kaynağımdan da dinlediğim yerleri tamamlıyorum. Arkadaşlar tarihte yine böyle bir kaynak edindim. Burada da yine 5-6 tane soru bankasının bir araya getirilmiş hali çözümlü sorulardan oluşuyor. Bunun da epeyce bir işe yaradığını söyleyeyim. Vatandaşlık dersine geldiğimizde ise sizinle şöyle bir şey paylaşmak isterim arkadaşlar. Biliyorsunuz A grubu öğrencilerinin çoğu zaten KPSS'ye hazırlanırken hukuk derslerinin hepsini tamamını alıyorlar ve çok daha ayrıntılı bir şekilde alıyorlar. Biliyorsunuz vatandaşlık da bizim gördüğümüz o hukuk derslerinin çok daha böyle yalın ve özet hali. Ama yine 5-6 kaynaktan oluşan bu soru bankasını temin ettim ve çalışma planımda bir günde vatandaşlığa ayırıyorum 3 saat olarak. Burada düzenli olarak bu sorularımı çözmeye gayret ediyorum.
Evet arkadaşlar, dershane kaynaklarım dışında da Pegem Akademi'den edinmiş olduğum bazı denemeler var. Bunlara baktığımızda Türkçe, coğrafya, vatandaşlık, tarih ve matematik geometriden oluşmakta.
Evet, B grubu sürecimiz de bu şekildeydi. Hadi o zaman A grubuna. A grubu KPSS'de 4 temel ders bulunmakta. Daha sonra bu 4 ana derslerimiz de kendi aralarında ara derslere bölünmekte. Ben A grubu hazırlık sürecinde 4T dershanesine gittim. Bu yüzden bütün kaynaklarım 4T'ye ait A grubunda. İsterseniz ilk dersim maliyeden başlayalım. Ben yine Arda Hakan Öğretir'in konu anlatımlı kitabı var elimde. Aynı zamanda çıkmış soruları ve özgün 4T soruları. Zaten dershaneye gittiğim için burada o kaynakların hepsini ücretsiz bir şekilde temin ettim. Hukuk dersine geldiğimizde ise biliyorsunuz arkadaşlar, kamu hukuku ve özel hukuk olarak ikiye ayrılıyor. Yine onların da kendi alanlarında 4 alt dersleri var. Bunların hepsi için de yine 4T dershanesinden aldığım kaynaklarımı kullanmaktayım. İsterseniz kaynaklarıma bakalım. Yine dershanemin çıkmış sorular kaynağı. Bu yine özgün sorular olarak kullandığım kaynak. Kamu hukuku konu anlatımlı kitabım. Aynı zamanda da özel hukuk konu anlatımlı kitabım. Arkadaşlar kaynaklar hakkında şunları söylemek gerekirse gerçekten kaynaklarımdan çok memnunum. Çünkü bizzat bu kitapları hazırlayan hocalarımdan ders alma fırsatını buldum. Hocalarımız bütün değişiklikleri aslında hemen kitaplar üzerinde yerine getiriyor. Bu yüzden bütün kaynakları güncel olarak kullanma fırsatı buldum. Arkadaşlar biliyorsunuz iktisatta yine mikro, makro ve son 4 olarak ayrılıyor. Ben yine mikroda Yüksel Bilgi hocamın konu anlatımı kitabını kullanıyorum. Makro da yine aynı şekilde Yüksel Bilgili'ye aittir ve kaynaklar gerçekten hatasız bir şekilde her yıl düzenlenerek kullanıma Çıkmış sorular da yine aynı şekilde 1 ve 2 şeklinde ayrılmakta, mikro ve makro şeklinde. Yine bunlarda da bütün değişiklikler ve analizler yerine getirilmiş durumda. Yine İktisat Okulları kitabımız da arkadaşlar Yüksel Bilgili hocamıza ait. Özgün sorularda da hemen göstereyim. Ceteris Paribus zaten bu kitabı bilmeyen yoktur gibi bir şeydir A grubuna çalışanlar arasında. Yine muhasebede de arkadaşlar aynı zamanda dershaneden dersinde almış olduğum Alican Dolyatov'un kitabını kullanmaktayım. Konu anlatımda kitap olarak. Çıkmış sorularda da yine iki cilt olmak üzere Alican Hoca'nın hazırlamış olduğu bu kitapları kullanmaktayım. Özgün sorularda da yine arkadaşlar Alican Hoca'nın kitabı tam bir harika. Hadi o zaman Ramazan ayı için oluşturduğum çalışma planıma bakalım.
Evet arkadaşlar, ben de yine sahura kadar çalışmayı planladığım için buna yönelik bir program oluşturdum. Hemen detaylara geçelim isterseniz. Gördüğünüz gibi önce her gün paragrafla başlıyorum. Daha sonra B grubundan 2 saat matematik çözerek devam ediyorum. Bu arada ben derslerimi 45 dakika ders, 15 dakika mola şeklinde ayarladım. Hemen pazartesine bakıyoruz. Daha sonra 4 saat A grubu maliye an dersimle devam ederken arkasından Türk vergi sistemi geliyor. Yine salı gününe baktığımızda bugün de paragraf, daha sonra tarih, mikro iktisat dersleri, arkasından da dörtlü iktisat derslerim gelmekte. Çarşamba günü için yine baktığımızda paragraf, coğrafya, makro iktisat ve yine dörtlü çalışmaktayım. Perşembe günü içinse yine paragraf, vatandaşlık, arkasından hukuk ve muhasebe gelmekte. Cuma günü için yine aynı şekilde paragraf, matematik, maliye ve Türk vergi sistemi. Cumartesi günü programımız yine paragraf, tarih, mikro iktisat ve daha sonra dörtlü gelmekte. Pazar günkü çalışma programına baktığımızda yine paragraf, coğrafya, makro iktisat, muhasebe ve hukuk derslerine bölünmüş bulunmakta. Evet arkadaşlar, benim de Ramazan ayı için oluşturduğum 10 saat verimli çalışma planım bu şekildeydi. Şu anda çalışma programımın neden böyle boş olduğuna gelecek olursak da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz Ramazan ayının ikinci haftasındayız. Ben 2 haftalık bir program oluşturmuştum zaten. Bu 2 haftalık programım çok fazla tikli ve karalı olduğu için bunu sizinle paylaşmak istemedim. Bu programı da haftaya kullanmak için hazırlamıştım. Hazırlamışken de boş ve temiz halini sizinle paylaşmak istedim.
Evet arkadaşlar, Ramazan ayında KPSS sürecine yönelik kaynaklarım, çalışma programım ve çalışmalarım bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çalışma programı ve kaynaklar konusunda umarım yardımcı olmuş. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.